Pardon.
Ben bu hanımefendiyi tanımıyorum.
Ben de tanımıyorum.
Ben de tanımıyorum.
Kim davet etti sizi?
Sen.
Naz Hanım.
Efendim.
Ne haber?
Buradaki herkes asgari ücretten fazla kazanıyor sonuç olarak.
Naz Hanım.
Efendim.
Ne haber?
Seni hiç alakadar etmez.
Dur lan. Dur ben bu işi Naz lafıma geleceksin lan ister istemez.
Hmm. Neymiş?
İstiklal Marşı.
İstiklal Marşı ne alaka ya?
Tövbe estağfurullah.
Ayağa kalkın.
Niye niye?
Buse, sen bilgisayar mı toplayacaksın?
Tamam. Evet ya. Bak adı altında. Dedim ya sana
Oğlum sen hangi parçayı sipariş vereceğini biliyor musun?
Hayır, arkadaşım yardımcı oldu.
Oğlum bak şimdi bunun A M dördü var, A M beşi var.
Sonra yetmişi var, yetmiş biri var, yetmiş ikisi var. Devam ediyor öyle.
İşlemci soketi var, RAM'in D D R'ı var.
Yedisini
Sizden bir tane daha yoksa estağfurullah değil eyvallah diyeceksiniz Nurhan. Şakasın ya.
Nasıl? P K atacak mısın, atmayacak mısın?
Ya beni niye çağırdı sen?
M, M, M.
Varırım diyor ya. Oğlum bağlayın lan şunu. Pis kişi. Pis kişi, pis çocuk.
Buradan.
Pis çocuk.
Çık lan.
Çık git buradan. Osuruk surat. Hırrım face. Ezi şakik.
Kızıker cihattanım ananın amına yarram sokuyor. Orospu çocuğu. Hiç amına kodum.
Kwadebina wakadima ajimuti junuteku meneji kapıca menejunu keruteku.
Düşüncelere dalmış gibi.
TikTok'ta ne zamandır yayın açıyorsunuz?
TikTok'ta yaklaşık olarak bir buçuk iki aya yakın olmalı.
Bir şey söyleyeceğim. Çok iyi değil mi? İzlenmesi yeni olmasına rağmen. Burada bir ton rezillik yapanlar var. Bu kadar izlenmiyor.
Ben geçen twerk yaptım.
<laughs>
Ondan mı bahsettin rezillik olarak?
Hayır.
Twerk yaptım, yedi bin kişi izledi beni. Aslan attılar bana.
Oh, yeah. Yeah.
Dans ediyor.
Yolla.
Yakaladım, vurdum ama.
Gönder gönder. Hayır, onları doydu.
Böyle yaparım. Vurdum yanağa, vurdum. Kan gözü gördüm.
An içinde ağzı. Yap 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 yap. Bayıl bayıl. Bayıldı.
Hayır, onlar dojdu. Gönder gönder.
Ya boş muydu? Niye bayıldın?
Gönder. Gönder.
Bekle, bekle. On bin. Olmuyor bu elle. Demek ki moda girdim ha. On. Aç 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 aç. Aç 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 aç. Yok mu? Zor vurun hayatı. Bak bayıl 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 kan gölü.
O ne o ne o bir dakika, bir tekme mi gördüm?
Vallahi.
Hiç dayak yediniz mi?
Çok, ben Karadeniz kızıyım. Kızı kaçmak benden.
Hiç böyle dövdünüz mü peki?
Yok ya, hiç öyle artist. Lafımla dövüyorum ya.
Vallahi adam gibi.
Vallahi, aynen lafımla dövüyorum. Abi teşekkür ediyorum.
Hiç eğitim falan almadınız mı? Yumruk falan. Atmayı öğrenmediniz mi?
Yok almadım, yok almadım.
Helal olsun.
Siz dövdünüz mü?
Dürüst. Ben o. Siz beni dövün ya.
Mazoşist. Ha, ha, sadist.
Siz beni döver miydiniz mesela?
Yok ya. Tamam. Yavaş slow motion yapayım mı?
Olur. Uygulayın mesela. Siz bana yumruk atın.
Tamam.
Siz bana yumruk atın.
Hızlı mı?
Hı hı. Bir daha.
Nasıl?
Bir daha. Şu an yerde.
Bir şey diyeceğim ama e, yumruk kameranın açısına gelmedi. Gelişini gördük, oturuşunu görmedik.
Bir daha, bir daha. Tamam, ben kameraya doğru koyacağım.
Bu arada dur, son P K M'yi Buyurun.
Çevresini sarın.
Koy. Bir dakika dur. Bekle. P K'yı kabul edeyim.
Hı. Bundan sonra ders alıyorum. Bana kimse bir şey demesin.
İndir, indir.
Ay ben bir taneyi vurana kadar adam on tane vurdu kız.
Mesela sen bir tane attın ya. Sen bir tane attın.
Evet.
Altı tane denk geldi bana.
Babamı dövüyordum şimdi de.
Ben bayıldım gittim.
Merhaba, iyi akşamlar.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Bu arada ben tanıyorum sizi.
Video mu gördünüz?
Hayır, e, yayınlarınız önüme çıkıyor ve çok e, çok başarılı, çok güzel bir iş yapıyorsun bence.
Ha. Gerçekten mi ya?
Evet, çok farklı ve çok
Yaş kaç sizin?
Ben yirmi altı yaşındayım.
yirmi altı mı?
İlaç gibi radyo.
Kızınız kaç yaşında Hatice Hanım?
on sekiz yaşında.
on sekiz. Küçükmüş daha Hatice Hanım ya.
Evet.
Tam ne?
E, Mustafa'ya ben çok sevdiğim için oğlum.
yirmi beş yaşındayım ben de.
yirmi beş yaşındasın. iki binlisin sen de.
yirmi yedi olmak isterdim ama evet. Siz de mi iki binlisiniz?
Yok, ben doksan dokuzluyum. Bir yaş var aramızda.
Ha.
doksan dokuzlu musun sen de?
iki yaş artıyorum ben.
Nasıl? İki yaş artıyorsun ya.
İki yaş. Yapıyorsunuz? TikTok dışında bir şeyle uğraşıyor musunuz?
Şu an uğraşmıyorum. Eskiden uğraşıyordum. Bir sürü şeyle ilgili koşuşturuyordum. Fakat şu an
Mesela ne gibi? Örneğin?
Örneğin mesela üniversiteden sonra birazcık oyunculuk muhabbeti için kovaladım.
Tamam. Benim bir arkadaş vardı. Şey, dirilişe giriyordu.
Yani şöyle söyleyeyim. Sinemada adım geçiyor diye bütün sülalemi sinemaya götürdüm. Adım gözüküyor <laughs> diye. Anlıyor musun?
Ne kadar komik.
Çok popüler oldu.
En sevdiğiniz film ne?
Prestij.
Ben de çok severim.
İzledin mi?
Evet.
Çok böyle mindfuck etkisi yaratan bir şey ya.
Şu şekil.
Ben de Bulgaristan göçmeniyim.
Ben şu an Buse'yle sohbet ediyorum da.
Temizleyeyim mi abi? Hayır Abidin. Masayı komple at. Hatta burayı komple sat Abidin.
Ben de katilime aşıktım, beni vurdu kendi silahımla.